Cimri olan kocama ne önerirsin, ne yapmalıyım? Valla ona şunu söyle, bundan sonra para vermediğinde ben de parayı görmeyince memelerimi gösteremiyorum de. Ee, alma verme dengesini böyle koruyabilirsin. Şimdi o para vermiyor, evi geçindirmiyor, sizinle ilgilenmiyor. Sen memeni gösteriyorsun. Niye? Niye memeni gösteriyorsun? Niye gösteriyorsun meme? Kendini sorgula bence. Bundan sonra her para vermediğinde bunlar da yok diyorsun. Hatta göster fiziksel olarak. Bazen meme kelimesinden anlamazlar. Şöyle yapınca şey var. Bunlar no. Yok. Okey. Yok. İsteyene cimriyim de. Veremiyorum de. Gösteremiyorum de. Olmuyor de. Yarınlar için saklıyorum de. Sen paranı yarınlar için saklıyorsun. Ha, sen diyorsan ki bana az harca. Tamam. Şöyle yap, yapsan yapalım. Şöyle. Şöyle bırak. Her şeyi şöyle bırak.